Evet efendim, hayat sürprizlerle dolu. Yüreğiniz ağzınıza gelmesin ama bu sabah küçük bir kaza atlattım. Çok şükür şu anda iyiyim. Hastaneden geldik buraya. Nişantaşı'nda bir hastanede. Doktor Çağrı Sade'ye çok teşekkür ediyorum. Sabahleyin efendim kahvaltımı ettim. Çayı sonra içme aklıma geldi. Biraz şekerim düşüktü. Hemen kahvaltımı edeyim, bir an önce yiyeceğe kavuşayım dedim. Böyle sofraya çayı getirdik bir kupa içinde. Ben çayı bildiğiniz su bardağında içerim. 20 senedir Gülay bunu bilir, biz de birlikte, o da bizim yol arkadaşlarından biri. Bilir, bana bugün kupa da vereceği verdi ve kupa şöyle gidiyor yani. Ve orada bir şey vardı, bir şeye uzanayım derken falan neyse yani koca bir kupayı boca ettim. Kaynar çay bütün bacaklarıma döküldü. Şöyle gelelim, bu bacağım biraz böyle şey gibi sarılı şu anda. Yani buraya kadar, buradan buraya kadar sarılı. Hastaneye gittik. Birinci derece bir <laughs> yanık olmuşuz. Ne yapacağını da şaşırıyor insan. Bütün bilgiler uçuyor gidiyor o anda. Bu bacağım da çok yandı ama bu bacağım hani o kadar değil. Ucuz kurtulduk. Yani böyle bir şey oldu. Ama şimdi Semen'in yanına gidip azıcık onunla da konuşayım, ondan güç alayım. Biraz şöyle seke seke gidiyorum. Sen biliyor musun hani aniden böyle bir şey olduğu zaman hepimizin çoluğu çocuğu var. O kadar da sakınırız yani hani bebek varken falan evde çayı ta biz mutfaktaysak salona koyuyoruz yani o kadar dikkat ediyoruz.
Allah vermesin. Allah korusun. Dikkat ediyorsunuz.
Ama bu sabah böyle bir şey başıma geldi.
Gelmiş geçmiş olsun.
İlk reaksiyon üstümdekini çıkartmak oldu ki bu çok yanlış bir şeymiş. Yani üstümüzdekiyle hastaneye gitmemizi doktorlar öneriyorlar ve bir ilaç.
Öneriyorlar.
Mesela bu benim evimde yoktu.
Paylaşırsınız onu, evet.
Resmini çektim hastanede. Hepinizin evinde bulunsun. Olduğu anda bu ilacı sürdüler. Mesela sağ bacağım sadece bu ilaçla kurtuldu. Sol maalesef bayağı bir kötü oldu. Ama oluyor. İşte her şey başımıza geliyor.
Gelmiş geçmiş olsun.
Görünmez kaza dedikleri şeyler oluyor. Neyse şükrediyorum.
Gelmiş geçmiş olsun.
Yine de iyiyim. Yürüyebildim, gelebildim, konuşabiliyorum.
Çaresi olan bir şey. Çok şükür.
Barış Turanlı'ya, program müdürüme çok teşekkür ediyorum. Ece Yılmaz, Mustafa Bülbül, yol arkadaşım Sibel, hemen hepsi hastaneye geldiler sağ olsunlar. Program müdürüm bugün istersen program yapma dedi. Biz hazırlık yaparız dedi. Ama biz oyuncularda böyle bir şey yoktur. Ölmediği <laughs> sürece geleceksin gibi bir terbiyeyle büyüdüm ben.
Hayat devam ediyor.
Programımızı yapacağız. Sonra gider gitmez, biter bitmez gidip Dinleneceğim.
Yapacağız tabii ki. Dinlenirsiniz. Herkesin iyi dilekleri iyi gelir.
Size bir şey olmasın, sizlere kötü bir şey olmasın, evlatlarınıza bir şey olmasın. Allah hepimizi esirgesin diyorum.
Korusun.
Semen, bu sen de aradın.
Efendim.
Çok teşekkür ederim.
Ne canım benim.
Hemen duyar duymaz.
Çok korktuk ya.
Evet, yok, ucuz atlatıldı.
Ne yapacağız şimdi hemen? <laughs> Ne yapacağız?
Ucuz atlatıldı.
Onu nasıl yaparız? Bunu nasıl yaparız? Ya aklımda bildiğim bir şey benim. O yaranın havayla temasını hemen kesmek gerekiyor. O yüzden çıkarmamak lazım belki üstünüzdekini.
Ilık su, yani soğuğa yakın ılık bir suya tuttum.
Evet.
Hemen duşa girdim.
Hı. İyi geldi değil mi?
O iyi geldi. Fakat bu ilaç olsaymış, o hem spreyi varmış hem şeysi, benim bilmediğim bir ilaçtı.
Hemen acıyı alıyor.
Tamamen yanık için hemen onu sıksaymışız mesela. Evlerde bulunsun, ben size yazacağım.
Benim mutfağımda var.
Sende varmış.
Mutfakta hemen ocağın yanında o ilaçları, iki tane ilacı vardır. Paylaşırız.
Evet, yani üzülmeyin, geldi geçti.
Bulundurun mutlaka.
Cuma'ya kadar bacağım sarılı kalacak.
Geçecek.
Sonra pansumanla, hani pansumanımı yapan cerrah bir estetik cerrah.
Geç.
Daha önce de bir kaşım yarılmıştı. Onu diken tesadüf bugün yine Çağrı Bey varmış hastanede. Sağ olsun, Allah razı olsun. O yaptı pansumanımı ve sardı. Cuma günü bakacağız duruma göre.
Gelmiş geçmiş olsun diyelim.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
İzleyicilerimizin duaları iyi gelir size.
Anlattım hani buz muz uygulamayın. Mesela Mehmet Öz'ün böyle bir videosu var. Buz uygulamayın
Evet.
diyorlar. Evet Semen, ayvayı yedim ben bugün. <laughs> Sen daha pişirmeden ben en sevdiğim şey ne yapıyorsun bugün?
Öyle olmuş. Ayva candır diyelim. Şimdi ben diyete önem verdiğim için, sağlıklı ve düzgün beslenmeye artık çok hassasiyet gösterdiğim için kalorisiz ayva dedik, ayva tatlısı dedik bugün yapacağımız şey. Tabii ki çok minnacık kalorisi var. Hiçbir şey kalorisiz değildir ama yüksek kalorisi olmayan, şeker kullanmayacağımız bir ayva tatlısı yapacağız. Yapacağız demek de biraz komik kaçıyor aslında. Yaptığımız şey şu, izleyicilerimize gösterelim. Ayvaları temizledik, ortalarından ikiye kestik. Orta yerlerine çekirdeklerini koyduk. Ayvanın her şeyini ayıklayıp çekirdeğini orta yerine koyduk.
Vallahi çok iyi fikirmiş. Evet.
Üzerine alüminyum folyo ile kapatacağız.
Hı hı.
200 derecelik fırında artık ayvanın büyüklüğüne göre 20 dakika, yarım saat kadar pişireceğiz. Göreceksiniz bu böyle marmelat gibi, helva gibi nefis bir şey olacak. Üzerine de tatlı lor peyniri ve labne peynirini karıştıracağız. Biraz tarçın koydum içine. Kaymak yerine de onu kullanacağız. Arzu edenler bunun içerisine o diyabetik şekerlerden biraz ekleyebilirler tatlı olmasını istiyorlarsa.
Veya yiyorlarsa koyarlar bir parça pudra şekeri falan.
Nefis bir tatlı oluyor. Yani yiyebiliyorlarsa.
Hani evet.
Çok basit, nefis bir tatlı. Şöyle hemen üzerine alüminyumla kapatıyorum.
Güzel.
Ve bunu bu şekilde fırına vereceğim.
Şimdi alüminyumun bu şekilde kapatılmasına hemen Twitter'dan bir şey yazılabilir. Siz evinizde bildiğiniz gibi yapın. İçine kağıt koyun, pişirme kağıdı koyabilirsiniz. İşte alüminyum Ha bir dakika, alüminyum folyo olurken çok gürültü sesinden oluyormuş.
Ha, tamam. Bu böyle dursun, anladınız siz. <laughs> Ben onu kapatacağım sonra.
<laughs> Hayır, mikrofonu kapatarak hani içine kağıt koyarak yapabilirsiniz.
Yapmaya çalıştığımız şey Derya'nın kapaklı bir kapları varsa kapaklı kapta yapsınlar. Yapmaya çalıştığımız kendi buharında pişmesini sağlamak.
Evet, fırın kabı. Kendi buharında pişecek.
O yüzden üzerini kapatıyoruz alüminyumla. Başka bir şeyle kapakla kapatın, kağıtla kapatın. O da olur. Hiç sorun değil.
Kağıt koyup üstüne alüminyumla kapatıyorum.
O da olabilir.
Hemen öyle yapınca birileri bir şey yazıyor. Biliyoruz yani konuyu, seyircilerimiz de biliyor ama biz burada pratikleşmeye çalışıyoruz birazcık.
Evet.
Siz evinizde daima içine bir kağıt koyarak yapmaya çalışırsınız. Sibel'in yanına gidiyorum.
Tamam.
İkinci yemeğin neydi? O çok ilginç.
İkinci yemek çocuklara lahana yemek yedirmek için birebir lahanalı, kıymalı bir tart yapacağız. Bu bir İrlanda tarifi.
Ne diyorsun?
Tartı da robotta yapacağız. O yüzden kaçırmayın. Bütün tarifleri de benim sosyal medyada bulabilirsiniz. Az sonra hepsini vereceğim, ölçülerini.
Tamam.
Başlayalım mı onu da yapmaya?
Hayır, başlama, sonra geleceğim ona yanına.
İster misin? Peki, bekliyorum.
Bir öğreneyim dedim. Yabancılar lahanayı çok çok kullanıyorlar.
Evet, çok faydalı bir şey.
Değil mi? Çok, hem salatada çok kullanıyorlar. Çok değil, her şeyin yanına hafif haşlanmış, haşlanmamış, böyle biraz ovulmuş bu beyaz lahanayı mesela sosisin yanında, etin yanında lahana salatasını çok yiyorlar.
Diüretik bir de. Diüretik bir şey Derya Hanım.
Evet, vücuttan su atmak için de
Vücudun sistemini temizliyor. O yüzden de sık sık yememiz lazım.
aslında hocamız söylüyordu onu, İbrahim Saraçoğlu, lahanada U vitamini olduğunu, azıcık kaynatıp suyunu bir parçada içebilirmişiz.
Hı hı. Ve çok şey de yok o. Evet. Şimdi lahanayı hazırladık Derya Hanım. İçinde neler var onları bir sıralayalım. Bir tane patates koydum. Yarım lahana, orta boy yarım lahanayı ince ince doğradım. 250 gram kıyma, birazcık kekik, bir tatlı kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı şeker koydum. Şimdi acı koyuyorum birazcık. Yani seviyorsanız çok koyun.
Hmm.
Ne kadar seviyorsanız o kadar koyabilirsiniz. Sonra birazcık hardal koyuyorum.
Hmm.
Neden? Çünkü bunun içinde aslında orijinalinde Worcestershire sos diye bir sos vardır. O sosu nereden kim bulacak şimdi? O buna benzeyen bir şey.
Evet. Etlerde falan kullanılıyor. Çok da güzel oluyor.
Evet. Ama aşağı yukarı bunun gibi bir şey. Dediğim gibi bir kaşık sirke, bir kaşık da şeker koydum içerisine. Ve bunlarla ketçap ve hardalla o hale geliyor. Bu içi olacak. Gelelim hamuruna.
Evet.
Şimdi hamurunu burada yaptık. Onu izleyicilerimize gösterelim. Hamur yapmak için robotlarınızı kullanabilirsiniz. Bunun içerisinde sadece tereyağı ve un var. Tereyağı ve unu iyice çektim. Şöyle ekmek kırıntısı gibi ince ekmek kırıntısı haline geldiği zaman içerisine 2 tane yumurtasını ekliyorum.
Hı hı.
Ve soğuk süt ekleyin. Bir fincan soğuk sütünü ekliyorum.
Tart hamuru basitçe yapacağız.
Evet. Hı hı. Ve sonra tekrar robotunuzda çekin. Burada çok gürültü olacağı için ben şimdi bunu sonra yapacağım. Bir yarım saat en az bekletiyorsunuz. Streçe sarın, buzdolabına koyun. Bu tart hamurunun içerisine bu sosu saracağım. Sizinle tekrar onu göstereceğiz.
Güzel.
Hoş geldiniz.
Ya tart hamurunu ne güzel yaptın, açtın Semen.
Şimdi <laughs> tart hamurunu düz bir vaktimiz az, hemen özet anlatıyorum. Tart hamurunu dümdüz açıyorsunuz. Hafif dikdörtgenler şeklinde kesiyorsunuz. Ve içerisine hazırladığımız harcı bir tarafına koyuyorsunuz. Buyurun.
Diyelim ki tart hamuru bilmiyoruz. Milföyle yapabilir miyiz?
Çok güzel olur. Olur tabii ki olur.
Olur mu?
Orijinali tart ama yufkayla da olur.
Evet.
Olmaz diye bir şey yok.
Tamam.
Hamurun üç tarafını da ıslattım. Normal bir suyla ıslattım. İsteyen yumurtayla ıslatsın. Ve şöyle bastırıyorum.
Aa, Semen, olay bir şey bu.
Ondan sonra sevimli gelen kısmı bana şuydu. Şöyle çatalla bastırıyorum. Her tarafına, yani üç tarafına. Teşekkür ederim.
Şöyle.
Benim sağ bilek pert olduğu için.
<laughs> Hepimizde bir şey var diyorum. Evet.
Üzerini deliyorum ve bu şekilde buraya alıyorum. Yapılmışları burada.
Üstüne bir şey sürecek mi?
170 İsteyen yumurta sarısı sürebilir üzerine.
Tamam.
175 derece fırında ısıtıyoruz. Şurada da lor peyniri, labne peyniri ve tarçınımı karıştırıyorum güzelce.
Wow, çok güzel. Tamam.
Ayva tatlısının üstüne bunu hazırladım. Birazdan o da hazır olacak.
Süpersin.